Mescid-i Haram'a ihramsız olanlar giremiyor. Şu an gördüğünüz gibi ihramlı olanları bu kapıdan kontrollü bir vaziyette alıyorlar. Ve bu koridordan gönderiyorlar içeriye. Hemen yan koridordan geri çıkış veriyorlar. Burası Abdülaziz kapısının önü. İnşaat devam ediyor malum. Ne zaman bitecek onu bilmiyoruz. Kendi ifadelerine göre 2030'da inşaat bitecek, hizmete geçecek diyorlar. Efendim duydunuz, her namazdan sonra aşağı yukarı bir cenaze namazı kılınır. Çünkü cenaze namazları burada kılınıyor, buraya defnediliyor. Dolayısıyla cenaze namazıyla alakalı da ilan yapıldı. Ve biraz sonra da cenaze namazı kılacağız. Allah nasip ederse Mekke-i Mükerreme'den, Kabe-i Muazzama'dan her birinizi selamların en güzeli ile selamlıyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.